Herkese selamlar dostlar. İddaaname T V YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on sekiz ve on dokuz Temmuz bültenini değerlendireceğiz. İşlerimden dolayı bir iki gün dışarıda olacağım. Bu şekilde bir video hazırlamak istedim sizlere değerli dostlar. Hem on sekiz Temmuz hem on dokuz gününden seçtiğim bazı maçlar olacak. Tabii kupon tavsiyelerimiz de olacak. Hatta uzatmadan dilerseniz hemen maçlarımıza da geçelim. Program öncesi şöyle bir beğeniyle destek olursak sevinirim. on sekiz Temmuz gününden ilk maçım T N S Häcken mücadelesi. Değerli dostlar, burada hiç uzatmayayım. Häcken'dan bir galibiyet bekliyorum. Yine bir otuz beşlerde bir oran verilmiş. Ha, biraz oran yükseltmek isteyenler bunu bir buçuk gol üstünde iki de deneyebilirler ama burada en ideal hali, kuponluk hali maç sonu iki olacaktır diye düşünüyorum. E, tercihim maç sonu iki yönünde değerli dostlar. Diğer maçımız Zrinjski Urartu mücadelesi. Bosna Hersek takımı, bilmeyen için söyleyelim, ve Ermenistan temsilcisi. Burada e, ideal haliyle ne alabiliriz dersek maç sonu bir alabiliriz. Mesela bir otuz birlerde bir oranı var veya ev bir buçuk gol üstü, buna da bir elli altı gibi bir oran verilmiş. Burada Zrinjski'den bir galibiyet bekliyorum ben. Ee, dediğim gibi ideal hali bir otuz bir oranıyla maç sonu bir olacaktır. Biraz daha oran yükseltelim dersek de yine bir elli altı oran, oranıyla ev bir buçuk gol üstünü değerlendirebiliriz. Yine on sekiz Temmuz'dan bir karşılaşma, Maccabi Haifa Hamrun'u ağırlıyor. Ee, daha önceki maçta Maccabi Haifa'yı değerlendirdik. Ee, hatta gol bahsine gitmiştik. Bizleri yanıltmadı. Ee, güzel bir şekilde kazandırmıştı hatta o hafta. Ee, burada yine Maccabi Haifa'dan tabii ki gol goller bekliyoruz. Ee, Hamrun açıkçası ben e, geçen programda da söyledim. Kapalı kutu demiştim. İzleme şansım da oldu bu mücadeleyi. E, golleri ekseriyet Maccabi Haifa'dan geleceğini düşünüyorum. iki buçuk gol üstü. Buradaki değerlendirmem bu yönde değerli dostlar. Tabii biraz daha oran yükseltelim diyenler varsa maç sonu bir ve iki buçuk gol üstünde deneyebilirler ama e, en ideal hali iki buçuk gol üstü olabilir bu karşılaşmada. Benim tabii kendi görüşüm bu şekilde. E, hadi on sekiz Temmuz gününden bir kupon yapacak olursak da e, burada T N S Häcken maçını maç sonu ikisini sizlere önerebilirim. Ve Zrinjski Urartu mücadelesinin de maç sonu bir, birini önerebilirim değerli dostlar. Zaten maçlara büyük ölçüde e, bir oran verilmemiş. Yani özellikle favori olan takımlara e, galibiyetine veya gol atarına çok da bir oran verilmemiş. En ideal haliyle Häcken maç sonu iki, e, Zrinjski Urartu maç sonu bir. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Aklına yatan dostlarımız alabilirler. Geçelim on dokuz Temmuz gününe.
İlk maçın Ferencváros Klaksvík mücadelesi. Burada Ferencváros maçın favorisi. E, hatta bu maçta bir galibiyetini bekliyorum. Mesela ne alabiliriz size gelecek olursak bir buçuk üstünde bir Ferencváros galibiyeti alabiliriz. bir otuzlara da yine bir oranı var değerli dostlar. Veya e, ev ilk yarı gol bulur. Yine bir otuzlarda oranı var. Bu iki tercihi sizlere önerebilirim aslında. Bir sonraki karşılaşmamız Swift, Swift e, Slovan Bratislava karşılaşması olacak. E, Lüksemburg temsilcisi Swift e, önceki maçta da bizleri şaşırttı. Gerçekten güzel bir futbol oynadı. <coughs> Lüksemburg temsilcisi. E, bildiğim kadarıyla e, hatta inceledim, bayağı bir inceledim. E, yani kendi liginin, Lüksemburg liginin çok üstünde bir kadro kurmuşlar. Hatta Fransa, Fransa ikinci ligden, hatta Hollanda'dan falan bazı oyuncular gelmiş oynuyor. Hatta ligi silip süpürdüler. E, lig boyunca yüz gol atıp yirmi sekiz gol yediler. E, yani müthiş bir sezon geçirdiler. E, burada bu maçta da tıpkı önceki maçtaki gibi ben Swift'ten bir gol bekliyorum. Değerli dostlar, Swift gol bulacaktır diyorum. E, mesela ev sıfır buçuk gol üstü denenebilir. Veya Slovan Bratislava'dan da zaten gol bekleyebiliriz. Ee, burada aklımdaki skoru söyleyeyim, bir bir veya iki bir Swift galibiyeti de izleyebiliriz. Önceki maça istinaden söylüyorum. Ee, buna göre de karşılıklı gol de alınabilir. Mesela bir kırk sekiz gibi bir oranı var. Güzel bir oran bir kırk sekiz. Ee, tabii Avrupa maçlarına göre Şampiyonlar Ligi maçlarında dediğim gibi çok da bir oran verilmemiş. bir kırk sekiz oranıyla karşılıklı golünü alabiliriz. Evin sadece tekten golünü alabiliriz. Veya ev sahibi yenilmez seçeneği bir yetmiş iki gibi bir oranı var. birli sıfırlı çifte şansı. Dediğim gibi bir bir veya iki bir, biri galip gelecekse bu Swift olabilir. Değerlendirmeleri bunlar. En ideal haliyle senin tercihin ne derseniz karşılıklı golü burada sizlere önerebilirim. Ve son maçım değerli dostlar, unuttuysak lütfen beğenilere yüklenelim. Karabağ Lincoln temsilcimiz diyoruz artık. Buradan Azerbaycanlı dostlarımıza, kardeşlerimize de kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Lincoln'u ağırlıyor. Cebeli Tarık temsilcisi Lincoln'u. Önceki maçta da değerlendirdik. iki buçuk gol üstüne gitmiştik. Son dakikada olsa gelmişti. Bizlere kazandırmıştı. Mesela ne alabiliriz? Burada hani yine Karabağ veya Karabağ'ın atacağı gollere çok bir oran verilmemiş. Mesela bir otuzlarda ilk yarı birini deneyebiliriz. Mesela bir otuzlarda veya handikaplı bir Karabağ galibiyeti zaten bekliyoruz. Hani maçın genel beklentisi üç sıfır dört sıfır gibi bir Karabağ galibiyeti. Buna istinaden handikaplı birini değerlendirebiliriz. Hani biraz daha yükseltelim oranı dersek de bir elli dört oranıyla ev iki buçuk gol üstünde değerlendirebiliriz. Benim buradaki en ideal tercihim bir otuzlarda bir oranı var. İlk yarı bir olacaktır değerli dostlar. Hatta on dokuz Temmuz'dan bir kupon çıkarırsak da şunu yapabiliriz.
Ferencvaros Klaksvik mücadelesinin bir ve bir buçuk gol üstünü mesela alabilirim. Karabağ Lincoln maçının da ilk yarı birini değerlendirebilirim. Bu iki maçı bir kupon haline getirebiliriz. Dileyen dostlarımız da bunu alabilirler. Evet değerli dostlar, dediğim gibi işlerimizden ötürü bir iki gün bu şekilde program çekeceğim. Dışarıdayım, malum sezon arası birçok işlerimizi hallettik. Hatta arada bir iki günlük bir tatil de yaptık. Bir iki gün sonra yine normal videolarımızı videolarımızla devam edeceğiz. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.